İyi günler dostlar. yirmi bir Ağustos iki bin yirmi üç Pazartesi, şu an saatlerimiz on altı. Ülkemizdeki tüm illere ait anlık hava durumuna baktığımızda, Şırnak otuz altı virgül sıfır dört, Şanlıurfa otuz sekiz virgül doksan üç, İzmir kırk virgül yetmiş üç, İstanbul otuz iki virgül kırk beş, Çorum yirmi dokuz virgül yetmiş sekiz, Çankırı yirmi dokuz virgül otuz dört, Çanakkale otuz üç virgül otuz iki, Zonguldak yirmi dört virgül kırk yedi, Yozgat yirmi dokuz virgül sıfır bir, Yalova otuz bir virgül elli iki, Van yirmi sekiz virgül altmış dört, Uşak otuz beş virgül doksan dokuz, Tunceli otuz dört virgül otuz üç, Trabzon yirmi beş virgül sıfır beş, Tokat yirmi beş virgül sıfır dokuz, Tekirdağ otuz dört virgül altmış dört, Sivas yirmi altı virgül otuz beş, Sinop yirmi üç virgül yirmi dört, Siirt otuz altı virgül altmış bir, Samsun otuz virgül kırk dokuz, Sakarya otuz iki virgül yirmi üç, Rize on altı virgül altı, Osmaniye otuz iki virgül sıfır altı, Ordu yirmi bir virgül yirmi sekiz, Niğde yirmi dokuz virgül otuz yedi, Nevşehir otuz bir virgül elli altı, Muş otuz üç virgül sıfır iki, Muğla otuz bir virgül yetmiş altı, Mersin otuz bir virgül elli dokuz, Mardin otuz beş virgül elli dokuz, Manisa otuz yedi virgül kırk yedi, Malatya otuz dört virgül sıfır üç, Kırşehir otuz virgül altı, Kırıkkale yirmi sekiz virgül kırk üç, Kırklareli otuz dört virgül doksan sekiz, Kütahya otuz virgül doksan iki, Konya otuz bir virgül yetmiş bir, Kocaeli otuz bir virgül elli dokuz, Kilis otuz dokuz virgül on üç, Kayseri otuz iki virgül sıfır bir, Kastamonu yirmi sekiz virgül yirmi beş, Kars yirmi üç virgül yetmiş sekiz, Karaman otuz iki virgül yetmiş altı, Karabük otuz üç virgül kırk yedi, Kahramanmaraş otuz bir virgül seksen yedi, İ yumuşak G D I R otuz üç virgül elli beş, Isparta otuz virgül seksen iki, Hatay yirmi beş virgül kırk bir, Hakkari yirmi dokuz virgül seksen sekiz, Gümüşhane yirmi üç virgül yirmi iki, Giresun on üç virgül kırk beş, Gaziantep otuz yedi virgül doksan altı, Eskişehir otuz bir virgül doksan üç, Erzurum yirmi dokuz virgül seksen iki, Erzincan otuz iki virgül altmış dokuz, Elazığ otuz altı virgül seksen üç, Edirne otuz altı virgül sıfır, Düzce otuz virgül kırk dört, Diyarbakır otuz dokuz virgül doksan dokuz, Denizli kırk virgül kırk dört, Bursa otuz bir virgül sıfır iki, Burdur otuz beş virgül otuz dokuz, Bolu yirmi dokuz virgül altmış dokuz, Bitlis yirmi sekiz virgül yirmi beş, Bingöl otuz beş virgül yirmi dokuz, Bilecik yirmi dokuz virgül dokuz, Bayburt yirmi dört virgül elli dokuz, Batman otuz dokuz virgül seksen dokuz, Bartın yirmi dört virgül sıfır bir, Balıkesir otuz iki virgül elli bir, Ağrı otuz virgül sıfır dört, Aydın kırk virgül beş, Artvin yirmi altı virgül yetmiş dört, Ardahan on sekiz virgül seksen bir, Antalya otuz virgül altmış bir, Ankara otuz iki virgül seksen dokuz, Amasya otuz üç virgül seksen iki, Aksaray otuz üç virgül sıfır bir, Afyonkarahisar otuz iki virgül elli bir, Adıyaman otuz dokuz virgül on dört, Adana otuz dört virgül sıfır bir. Ülkemizdeki tüm illere ait önümüzdeki günlerdeki hava durumu. Düzce Salı açık yirmi dört virgül on sekiz, Çarşamba açık yirmi dört virgül altmış yedi, Perşembe açık yirmi üç virgül otuz dokuz, Osmaniye Salı açık yirmi beş virgül doksan dört, Çarşamba açık yirmi beş virgül elli sekiz, Perşembe açık yirmi beş virgül elli dört, Kilis Salı açık yirmi dokuz virgül sekiz, Çarşamba açık yirmi dokuz virgül seksen altı, Perşembe açık yirmi sekiz virgül doksan yedi, Karabük Salı açık yirmi dört virgül elli iki, Çarşamba açık yirmi dört virgül elli beş, Perşembe açık yirmi üç virgül seksen altı, Yalova Salı açık yirmi altı virgül yirmi altı, Çarşamba açık yirmi altı virgül on beş, Perşembe açık yirmi beş virgül elli dokuz, İ yumuşak G D I R Salı parçalı az bulutlu yirmi altı virgül altmış beş, Çarşamba az bulutlu yirmi sekiz virgül otuz sekiz, Perşembe hafif yağmur yirmi altı virgül kırk bir, Ardahan Salı hafif yağmur on dört virgül sıfır dört, Çarşamba hafif yağmur on dört virgül kırk sekiz, Perşembe hafif yağmur on üç virgül yetmiş dört, Bartın Salı açık yirmi virgül elli iki, Çarşamba açık yirmi virgül yirmi yedi, Perşembe açık on sekiz virgül elli altı, Şırnak Salı açık yirmi beş virgül yirmi altı, Çarşamba açık yirmi dört virgül seksen beş, Perşembe açık yirmi beş virgül sıfır beş. Batman Salı açık otuz üç virgül elli yedi. Çarşamba açık otuz üç virgül yetmiş bir. Perşembe açık otuz iki virgül yirmi bir. Kırıkkale Salı açık yirmi bir virgül yirmi üç. Çarşamba açık yirmi virgül doksan beş. Perşembe açık yirmi bir virgül elli bir. Karaman Salı açık yirmi üç virgül altmış altı. Çarşamba açık yirmi üç virgül sıfır beş. Perşembe açık yirmi üç virgül doksan bir. Bayburt Salı açık on altı virgül iki. Çarşamba açık on altı virgül on üç. Perşembe açık on dört virgül elli sekiz. Aksaray Salı açık yirmi beş virgül sıfır iki. Çarşamba açık yirmi dört virgül doksan dört. Perşembe açık yirmi dört virgül elli dokuz. Zonguldak Salı açık yirmi virgül on bir. Çarşamba açık yirmi virgül yirmi üç. Perşembe açık on sekiz virgül otuz sekiz. Yozgat Salı açık on dokuz virgül doksan altı. Çarşamba açık yirmi virgül altmış iki. Perşembe açık yirmi virgül yirmi bir. Van Salı açık yirmi üç virgül kırk bir. Çarşamba açık yirmi iki virgül yetmiş dört. Perşembe açık yirmi iki virgül elli beş. Uşak Salı az bulutlu yirmi dokuz virgül on dört. Çarşamba açık yirmi sekiz virgül otuz dokuz. Perşembe açık yirmi sekiz virgül on sekiz. Şanlıurfa Salı açık otuz üç virgül altmış dokuz. Çarşamba açık otuz üç virgül altmış altı. Perşembe açık otuz iki virgül sıfır sekiz. Tunceli Salı açık yirmi beş virgül yetmiş dokuz. Çarşamba açık yirmi beş virgül altmış altı. Perşembe açık yirmi beş virgül yirmi üç. Trabzon Salı az bulutlu yirmi bir virgül doksan altı. Çarşamba açık yirmi bir virgül elli dokuz. Perşembe açık yirmi virgül seksen yedi. Tokat Salı açık on dört virgül elli altı. Çarşamba açık on dört virgül sıfır dört. Perşembe açık on üç virgül altmış iki. Tekirdağ Salı açık yirmi yedi virgül sıfır bir. Çarşamba açık yirmi altı virgül on iki. Perşembe açık yirmi altı virgül elli dört. Sivas Salı açık on sekiz virgül on dokuz. Çarşamba açık on dokuz virgül sıfır altı. Perşembe açık on yedi virgül doksan üç. Sinop Salı açık yirmi bir virgül sıfır sekiz. Çarşamba açık yirmi virgül elli dokuz. Perşembe açık on dokuz virgül elli dört. Siirt Salı açık yirmi dokuz virgül sekiz. Çarşamba açık yirmi dokuz virgül yirmi dört.
Perşembe açık yirmi sekiz virgül yirmi sekiz. Samsun Salı açık yirmi üç virgül yirmi iki. Çarşamba açık yirmi iki virgül seksen beş. Perşembe açık yirmi iki virgül elli bir. Sakarya Salı açık yirmi üç virgül sıfır iki. Çarşamba açık yirmi iki virgül doksan dokuz. Perşembe açık yirmi iki virgül yirmi beş. Rize Salı parçalı bulutlu on üç virgül yetmiş yedi. Çarşamba parçalı bulutlu on üç virgül yedi. Perşembe parçalı bulutlu on iki virgül elli üç. Ordu Salı açık on altı virgül on sekiz. Çarşamba açık on beş virgül on yedi. Perşembe açık on dört virgül altmış altı. Niğde Salı açık yirmi virgül altmış yedi. Çarşamba açık yirmi virgül altmış üç. Perşembe açık yirmi virgül doksan üç. Nevşehir Salı açık yirmi üç virgül on dört. Çarşamba açık yirmi iki virgül kırk yedi. Perşembe açık yirmi iki virgül yetmiş beş. Muş Salı açık yirmi üç virgül yirmi bir. Çarşamba açık yirmi üç virgül on dört. Perşembe açık yirmi iki virgül dokuz. Muğla Salı az bulutlu yirmi üç virgül beş. Çarşamba açık yirmi iki virgül doksan üç. Perşembe açık yirmi üç virgül üç. Mardin Salı açık otuz virgül otuz bir. Çarşamba açık yirmi dokuz virgül seksen dört. Perşembe açık otuz virgül sıfır yedi. Kahramanmaraş Salı açık yirmi bir virgül seksen dört. Çarşamba açık yirmi bir virgül doksan yedi. Perşembe açık yirmi virgül kırk üç. Manisa Salı parçalı az bulutlu yirmi dokuz virgül on sekiz. Çarşamba açık yirmi altı virgül altmış iki. Perşembe açık yirmi yedi virgül sıfır yedi. Malatya Salı açık yirmi beş virgül dokuz. Çarşamba açık yirmi yedi virgül sıfır üç. Perşembe açık yirmi beş virgül kırk dokuz. Kütahya Salı açık yirmi üç virgül üç. Çarşamba açık yirmi üç virgül on yedi. Perşembe açık yirmi üç virgül dört. Konya Salı açık yirmi üç virgül doksan dokuz. Çarşamba açık yirmi üç virgül on sekiz. Perşembe açık yirmi üç virgül altı. Kocaeli Salı açık yirmi bir virgül doksan altı. Çarşamba açık yirmi bir virgül elli üç. Perşembe açık yirmi bir virgül yirmi iki. Kırşehir Salı açık yirmi iki virgül doksan bir. Çarşamba açık yirmi iki virgül seksen dokuz. Perşembe açık yirmi üç virgül on sekiz. Kırklareli Salı açık yirmi altı virgül on beş. Çarşamba açık yirmi beş virgül bir. Perşembe açık yirmi altı virgül kırk dokuz. Kayseri Salı açık yirmi iki virgül yetmiş dokuz.
Çarşamba açık yirmi üç virgül on iki. Perşembe açık yirmi iki virgül iki. Kastamonu Salı açık on sekiz virgül altmış dokuz. Çarşamba açık on sekiz virgül doksan dokuz. Perşembe açık on sekiz virgül yirmi sekiz. Kars Salı hafif yağmur on yedi virgül yedi. Çarşamba parçalı az bulutlu on sekiz virgül yetmiş üç. Perşembe hafif yağmur on yedi virgül on iki. İzmir Salı açık otuz virgül sıfır üç. Çarşamba açık yirmi dokuz virgül elli dört. Perşembe açık yirmi dokuz virgül on üç. İstanbul Salı açık yirmi altı virgül sekiz. Çarşamba açık yirmi altı virgül kırk beş. Perşembe açık yirmi altı virgül yirmi bir. Mersin Salı açık yirmi sekiz virgül otuz dört. Çarşamba açık yirmi sekiz virgül otuz dört. Perşembe açık yirmi yedi virgül doksan beş. Isparta Salı açık yirmi dört virgül kırk dokuz. Çarşamba açık yirmi dört virgül otuz iki. Perşembe açık yirmi beş virgül yirmi sekiz. Hatay Salı açık on yedi virgül yirmi bir. Çarşamba açık on yedi virgül on altı. Perşembe açık on yedi virgül yetmiş bir. Hakkari Salı açık on sekiz virgül seksen iki. Çarşamba açık on sekiz virgül seksen beş. Perşembe açık on sekiz virgül otuz beş. Gümüşhane Salı açık on dört virgül on iki. Çarşamba açık on dört virgül otuz beş. Perşembe açık on iki virgül yetmiş sekiz. Giresun Salı açık sekiz virgül yetmiş iki. Çarşamba az bulutlu sekiz virgül altmış beş. Perşembe açık yedi virgül yirmi bir. Gaziantep Salı açık otuz virgül üç. Çarşamba açık yirmi dokuz virgül seksen sekiz. Perşembe açık yirmi sekiz virgül sekiz. Eskişehir Salı açık yirmi üç virgül doksan altı. Çarşamba açık yirmi beş virgül elli dokuz. Perşembe açık yirmi dört virgül sıfır dört. Erzurum Salı açık on sekiz virgül doksan dokuz. Çarşamba açık on dokuz virgül yetmiş dört. Perşembe açık on sekiz virgül dört. Erzincan Salı parçalı az bulutlu yirmi iki virgül otuz altı. Çarşamba açık yirmi iki virgül doksan dokuz. Perşembe açık yirmi bir virgül altmış beş. Elazığ Salı açık yirmi yedi virgül on sekiz. Çarşamba açık yirmi altı virgül yetmiş iki. Perşembe açık yirmi altı virgül altmış yedi. Edirne Salı açık yirmi dokuz virgül kırk iki. Çarşamba açık yirmi sekiz virgül altmış altı. Perşembe parçalı az bulutlu otuz virgül on iki. Diyarbakır Salı açık otuz iki virgül otuz sekiz.
Çarşamba açık otuz iki virgül on yedi. Perşembe açık otuz bir virgül kırk yedi. Denizli Salı parçalı bulutlu otuz iki virgül kırk sekiz. Çarşamba açık otuz virgül seksen sekiz. Perşembe açık otuz virgül seksen dört. Çorum Salı açık on dokuz virgül seksen beş. Çarşamba açık on dokuz virgül doksan sekiz. Perşembe açık on dokuz virgül kırk dört. Çankırı Salı açık yirmi virgül sıfır beş. Çarşamba açık yirmi virgül on dört. Perşembe az bulutlu yirmi virgül seksen sekiz. Çanakkale Salı açık yirmi dört virgül sıfır dört. Çarşamba açık yirmi üç virgül on altı. Perşembe açık yirmi iki virgül on iki. Bursa Salı açık yirmi dört virgül yirmi beş. Çarşamba açık yirmi dört virgül iki. Perşembe açık yirmi üç virgül kırk yedi. Burdur Salı az bulutlu yirmi yedi virgül doksan altı. Çarşamba açık yirmi yedi virgül otuz beş. Perşembe açık yirmi yedi virgül altmış altı. Bolu Salı açık yirmi virgül doksan iki. Çarşamba açık yirmi bir virgül kırk beş. Perşembe açık yirmi virgül altmış üç. Bitlis Salı açık yirmi bir virgül sıfır iki. Çarşamba açık yirmi bir virgül sıfır beş. Perşembe açık yirmi virgül kırk bir. Bingöl Salı açık yirmi dört virgül kırk dört. Çarşamba açık yirmi dört virgül dört. Perşembe açık yirmi üç virgül yetmiş dört. Bilecik Salı açık yirmi iki virgül otuz yedi. Çarşamba açık yirmi iki virgül seksen dört. Perşembe açık yirmi bir virgül doksan altı. Balıkesir Salı açık yirmi altı virgül yedi. Çarşamba açık yirmi dört virgül otuz altı. Perşembe açık yirmi dört virgül kırk bir. Aydın Salı açık yirmi beş virgül doksan üç. Çarşamba açık yirmi beş virgül seksen dokuz. Perşembe az bulutlu yirmi altı virgül yirmi dört. Artvin Salı az bulutlu on dokuz virgül altmış iki. Çarşamba açık on dokuz virgül sıfır bir. Perşembe açık on yedi virgül doksan beş. Antalya Salı açık yirmi dokuz virgül elli yedi. Çarşamba açık otuz virgül on altı. Perşembe açık otuz virgül sıfır dokuz. Ankara Salı açık otuz bir virgül dört. Çarşamba açık otuz iki virgül dört. Perşembe açık otuz iki virgül doksan dokuz. Amasya Salı açık yirmi iki virgül kırk üç. Çarşamba açık yirmi bir virgül yetmiş dokuz. Perşembe açık yirmi bir virgül altmış bir. Ağrı Salı parçalı bulutlu yirmi bir virgül kırk altı. Çarşamba parçalı az bulutlu yirmi iki virgül kırk iki. Perşembe parçalı az bulutlu yirmi virgül otuz sekiz.
Afyonkarahisar Salı açık yirmi beş virgül sıfır bir. Çarşamba açık yirmi dört virgül doksan üç. Perşembe az bulutlu yirmi beş virgül kırk iki. Adıyaman Salı açık otuz bir virgül altmış yedi. Çarşamba açık otuz iki virgül altmış üç. Perşembe açık otuz iki virgül sıfır sekiz. Adana Salı açık yirmi altı virgül yetmiş dokuz. Çarşamba açık yirmi altı virgül seksen dokuz. Perşembe açık yirmi altı virgül altmış altı. Ülkemizdeki tüm illere ait anlık hava kirlilik durumu. Mardin, Hava Kalite İndeksi, üç. Kahramanmaraş, Hava Kalite İndeksi, üç. Manisa, Hava Kalite İndeksi, dört. Malatya, Hava Kalite İndeksi, üç. Kütahya, Hava Kalite İndeksi, üç. Konya, Hava Kalite İndeksi, üç. Kocaeli, Hava Kalite İndeksi, iki. Kırşehir, Hava Kalite İndeksi, üç. Kırklareli, Hava Kalite İndeksi, iki. Kayseri, Hava Kalite İndeksi, üç. Kastamonu, Hava Kalite İndeksi, iki. Kars, Hava Kalite İndeksi, iki. İzmir, Hava Kalite İndeksi, üç. İstanbul, Hava Kalite İndeksi, iki. Mersin, Hava Kalite İndeksi, iki. Isparta, Hava Kalite İndeksi, üç. Hatay, Hava Kalite İndeksi, iki. Hakkari, Hava Kalite İndeksi, iki. Gümüşhane, Hava Kalite İndeksi, bir. Giresun, Hava Kalite İndeksi, iki. Gaziantep, Hava Kalite İndeksi, üç. Eskişehir, Hava Kalite İndeksi, üç. Erzurum, Hava Kalite İndeksi, üç. Erzincan, Hava Kalite İndeksi, iki. Elazığ, Hava Kalite İndeksi, üç. Edirne, Hava Kalite İndeksi, iki. Diyarbakır, Hava Kalite İndeksi, üç. Denizli, Hava Kalite İndeksi, üç. Çorum, Hava Kalite İndeksi, iki. Çankırı, Hava Kalite İndeksi, iki. Çanakkale, Hava Kalite İndeksi, üç. Bursa, Hava Kalite İndeksi, üç. Burdur, Hava Kalite İndeksi, üç. Bolu, Hava Kalite İndeksi, üç. Bitlis, Hava Kalite İndeksi, üç. Bingöl, Hava Kalite İndeksi, iki. Bilecik, Hava Kalite İndeksi, üç. Balıkesir, Hava Kalite İndeksi, üç. Aydın, Hava Kalite İndeksi, dört. Artvin, Hava Kalite İndeksi, bir. Antalya, Hava Kalite İndeksi, üç. Ankara, Hava Kalite İndeksi, üç.
Amasya, Hava Kalite İndeksi, iki. Ağrı, Hava Kalite İndeksi, üç. Afyonkarahisar, Hava Kalite İndeksi, üç. Adıyaman, Hava Kalite İndeksi, üç. Adana, Hava Kalite İndeksi, üç. Düzce, Hava Kalite İndeksi, iki. Osmaniye, Hava Kalite İndeksi, üç. Kilis, Hava Kalite İndeksi, dört. Karabük, Hava Kalite İndeksi, iki. Yalova, Hava Kalite İndeksi, üç. İ yumuşak G D I R, Hava Kalite İndeksi, üç. Ardahan, Hava Kalite İndeksi, iki. Bartın, Hava Kalite İndeksi, iki. Şırnak, Hava Kalite İndeksi, üç. Batman, Hava Kalite İndeksi, dört. Kırıkkale, Hava Kalite İndeksi, üç. Karaman, Hava Kalite İndeksi, üç. Bayburt, Hava Kalite İndeksi, bir. Aksaray, Hava Kalite İndeksi, üç. Zonguldak, Hava Kalite İndeksi, üç. Yozgat, Hava Kalite İndeksi, üç. Van, Hava Kalite İndeksi, üç. Uşak, Hava Kalite İndeksi, üç. Şanlıurfa, Hava Kalite İndeksi, dört. Tunceli, Hava Kalite İndeksi, üç. Trabzon, Hava Kalite İndeksi, iki. Tokat, Hava Kalite İndeksi, iki. Tekirdağ, Hava Kalite İndeksi, üç. Sivas, Hava Kalite İndeksi, iki. Sinop, Hava Kalite İndeksi, iki. Siirt, Hava Kalite İndeksi, üç. Samsun, Hava Kalite İndeksi, üç. Sakarya, Hava Kalite İndeksi, üç. Rize, Hava Kalite İndeksi, bir. Ordu, Hava Kalite İndeksi, iki. Niğde, Hava Kalite İndeksi, üç. Nevşehir, Hava Kalite İndeksi, üç. Muş, Hava Kalite İndeksi, üç. Muğla, Hava Kalite İndeksi, dört. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere.